Balkonunuzda veya terasınızda tarım yapabilirsiniz sevgili seyirciler. Bunu gerçekleştiren insan sayısı her geçen gün artıyor. Apartman çiftçiliği diye tanımlayabileceğimiz bu hobiyi edinenler hem organik gıda elde etmiş oluyor hem de bundan büyük bir haz alıyor.
Ellerimle büyüttüğüm, yani her gün gözüm gibi baktığım biberi koparıp yemek tabii ki de beni mutlu ediyor.
Hobi amacıyla ya da organik gıda temini için balkonunda veya terasında sebze meyve yetiştirenlerin sayısı hızla artıyor.
Kendimi bir kent çiftçisi olarak tanımlıyorum. İnsanın kendi balkonunda organik tarım, sebze yetiştirebilmesi gerçekten büyük bir avantaj.
Burak Atlı bir apartman çiftçisi. Bu iş için terasını kullanıyor ve özellikle kolay mahsul alabileceği ürünleri tercih ediyor.
Domates fidelerimizi görüyorsunuz, kekiklerimizi görüyorsunuz. Yani yemeklere çok kullanıyoruz. Her sabah da çilek ve domatesler gibi bunlara da gözüm gibi baktığımı söyleyebilirim. Burada bir ada çayı var. Çileğimiz mahsul vermeye devam ediyor.
Peki bu ürünleri yetiştirirken dikkat etmemiz gerekenler neler? Şimdi bunları uygulamalı olarak sizden dinleyeceğiz efendim. Nedir bu işin püf noktası?
Bu işin iki önemli noktası var. Bir, mekan tasarımı, ikincisi ışık tasarımı. Çok güneş seven biber, domates, salatalık gibi fidelerimizi çok güneş alan, kenara yakın yerlere dikeceğiz.
Balkon ve teras tarımında bilinmesi gereken başka tüyolar da var.
Bitkilerde bitki kardeşliği diye bir şey vardır. Bitkilerde tek tip dikmekten ziyade karışık dikmekte fayda var. Az yerlerde daha çok çeşitlilik olacaktır, daha fazla bitki olacaktır. Mesela biberle domates, patlıcanı üçünü bir araya e, dikebiliriz.
Balkon tarımı bunu yapanlara sadece gıda değil, mutluluk ve tatmin de sağlıyor.
Bunun bu şekilde oluşumunu görmek yani benim için bir başarı hikayesi aslında.
Hem yetiştirirken mutlu olurlar hem de ihtiyaçlarını karşılarlar, değil mi?
Kesinlikle balkonda herkes kendi küçük veya büyük kendi balkonlarında bir şeyler yetiştirebilir.